Amerika'da kölelik. Afrikalı Amerikalılar ataları Afrika'dan gelen Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarıdır. Ataları 17. ve 18. yüzyıllarda Amerikan kolonilerine köle olarak getirildi. Bugün ABD'de toplam nüfusun %13'ünü oluşturan yaklaşık 40 milyon Afrikalı Amerikalı yaşıyor. Geçmişte Afrikalı Amerikalılar birçok isimle biliniyordu. Onlara zenciler, siyahlar ve renkler deniyordu. Son 30 yılda Afrika kökenli Amerikalılar terimi resmi olarak kullanılmaya başlandı. Bunların yaklaşık yarısı ABD'nin güney eyaletlerinde, geri kalanı ise Doğu, Orta Batı ve Batı'nın büyük şehirlerinde yaşıyor. Avrupalı tüccarlar ilk köleleri Afrika'dan 1600'lü yıllarda yeni kolonilere getirdiler. Yeni dünyaya vardıktan sonra beyaz efendiler tarafından satın alındılar ve güneydeki büyük pamuk ve tütün çiftliklerinde çalışmak zorunda kaldılar. Çalışmaları karşılığında hiç para alamıyorlardı ve yaşam koşulları çok kötüydü. Güney'in ekonomisi kölelere dayanıyordu. Kölelerin işi çok zordu. Kadınların çoğu yemek pişiriyor, evi temizliyor ve beyaz efendilerinin çocuklarını büyütüyordu. Erkekler marangoz veya duvarcı olmak üzere eğitiliyordu. Ancak bunların çoğu tarım işçisiydi. Mahsul ekip hasat ettiler. Amerika'daki tüm siyahlar köle değildi. Özgür siyahlar büyük Amerikan şehirlerinde yaşıyor ve çalışıyorlardı. Ama çok az hakları vardı. Siyasi görüş belirtmek, silah taşımak ve beyazlarla buluşmak yasaktı. Kuzey eyaletlerindeki Amerikalılar özgür bir ülkede köleliğe izin verilmemesi gerektiğini düşünüyordu. Zaman geçtikçe köleliği sona erdirme mücadelesine giderek daha fazla insan katıldı. Bu kölelik karşıtları kölelerin gizli yollardan kuzeye kaçmasına yardım etti. Bu sisteme yeraltı demiryolu adı verildi. 1860 yılında Abraham Lincoln Amerika Birleşik Devletleri Başkanı seçildi. Köleliğe şiddetle karşıydı. Birçok güney eyaleti birlikten çekildi ve kendi ülkelerini kurdu. Amerika Konfedere Devletleri. Bu 1865'e kadar süren iç savaşın başlangıcıydı. 1863'te Abraham Lincoln özgürlük bildirgesiyle köleliği kaldırdı. Kuzey eyaletleri iç savaşı kazandı ve Amerikalı köleler artık özgürdü.